Türkiye'de Deniz Feneri aslında kendinin önünde örneği olmayan ama kendisi bir örnek olan ve çığır açan bir sivil toplum örgütüdür. Tabii aynı zamanda bir programla, televizyon programıyla yardımı iç içe beraber götürüp birbiriyle karıştırmayan ve her şeyini şeffaf bir şekilde götüren bir sivil toplum örgütü. Türkiye'de Deniz Feneri birçok depremler ve afetlerde gerçekten ciddi manada hem başarılı oldu hem de il il 2004 yılına kadar Türkiye'nin neredeyse tamamını gezmiştik biz. Tabii o dönemde tsunami çok büyük bir afet. Dünyanın dört bir tarafında görünen ve yüz binlerin kaybedildiği, yani binlerce insanın su altında kaldığı bir şeydi. Deniz Feneri'nin o güzel faaliyetlerini bilen ve gören Türk halkı burada da sessiz kalmadı. Önce bizim programımız gitti. O zor şartlarda gecenin ikisinde, üçünde ki orada zaman farkı vardır biliyorsunuz. Türkiye'den Türkiye'ye canlı yayın yaptı ve o canlı yayın esnasında çok ciddi manada bağışlar toplandı. Tabii bizim o dönemde şöyle bir mantığımız vardı. Bir bölgede eğer bir deprem veya doğal afet olmuşsa orada daha çok insanların iaşe ve ibadesi geçici bir şey. Yani daha doğrusu iaşesini işte giyimdir, gıdadır bunları verirsiniz. O anda ihtiyacını gidermiş olur. Belirli bir mutat sonrasında da kendisi bunu temin etmeye başlar. Ama yıkılan evini, okulunu veyahut da sosyal tesisleri o memleket kendisi güçlü de değilse çok zor yerine getirip yapabiliyor. Deniz Feneri o yıllarda yoksullukla mücadelenin aynı zamanda eğitimle de ilgili olduğunun çok farkındaydı. Böyle bir tespit yapmıştı yani her gittiği yerde yoksullukla mücadele ederken karşısına çıkan en büyük problemlerden bir tanesinin de bu yoksul insanların eğitimden uzak kalmalarının onları farklı hastalıklara, farklı marazlara götürdüğünün farkındaydı. Yani yoksulluktan işte eroin çıkıyor, yoksulluktan fuhuş çıkıyor, yoksulluktan insanları öldürme çıkıyor. Bir sürü şey, her türlü teröre insan kazanma çıkıyor. Her türlü şeyi yoksulluk üzerinden bazı insanlar, kötü niyetli olanlar götürebiliyorlardı. O zaman bu insanın karnını doyurduktan sonrasında da eğitiminin mutlaka yapılması ve eğitimle ilgili ona katkılar yapılması gerektiğinin farkındaydı Deniz Feneri. Bunun çok yönetimlerde konuşmuştuk arkadaşlarla aramızda. Onun için gittiğimiz yerlerde mutlaka eğitime bir parantez açıp Önemli bir imkanımız varsa o bölgeyle ilgili okullar ve gençlere, çocuklara yardım olabilecek şeylerin ön plana alınmasını düşünmüştük. Açe depremi de onlardan bir tanesiydi. O dönemde tabii rakamları ben şu anda hemen size ezberden söylemem mümkün olmayabilir ama çok ciddi milyon dolarları bulan bir yardım faaliyetimiz oldu. Orada Ömer Deyan okulu, yurtları, kız erkek öğrenci yurtları, arkasından 200'ün üzerinde yine ev yapımı, yıkılan ibadethaneler. 1500'lü yılların sonlarında Açe'den 2. Selim, Sultan 2. Selim döneminde Açe bir şey iken Osmanlı'dan yardım istiyor ve oraya iki gemiyle yardım gönderiliyor. Sadece mühimmat ve silah gönderilmiyor. Aynı zamanda o bölgede o insanlara eğitebilecek, yani bizim ecdadımız da böyle bir şeyi hep yaparmış. Eğitip donatacak, meslekleri onlara aktarabilecek, işte demircisinden tutun da birçok değişik mesleklerle ilgili insanları da gönderip orada Leventler kalmışlar 300'ün üzerinde ve Açe'de o bölgede mezarlıkları var. Biz o deprem döneminde gittiğimizde o mezarları bulduk. Ve o mezarların etrafında mezar olan bir cami denize yakın bir yerde tsunami tamamen yıkmış ve o bölgenin önemli şeylerinden, Açe'nin sultanlarından zamanında o yıllarda olan kişinin de bizzat nenesinden eğitimini aldığı o cami idi. Biz tabii o Açe'ye ev yapımları ve diğer yardımları götürdüğümüzde sağ olsun Murat Aydın Bey bu konuda çok hamiyetperver bir insan. O camiyi de duydu ve dedi ki o caminin yapımını ben üstlenmek istiyorum Deniz Feneri vasıtasıyla. Bağışçısını da buldum. Birlikte yapalım dedi ve o camiyi çok güzel bir şekilde yaptık ve birlikte açılışına gittik. Hatta bir hoca efendi geldi oraya, böyle esmer, koç burunlu, dua etti. Dedi ki yani böyle gözü yaşlı bir şekilde dualarını etti. İçeriye girdik. Daha sonra kendisiyle konuşma fırsatımız da oldu. Dedim siz buralı mısınız? Dedi ki benim dedelerim Osmanlı'nın o dönemden gelen şeylerindendir, torunlarındanım ben onların. Yani Osmanlı'dan giden insanlar orada kalmışlar, orada evlenmişler ve onların torunlarından birisiyim ben dedi. Biliyorsunuz Endonezya bölgesindeki insanların yüz hatları olaraktan burunları biraz basıktır. Yani farklı bir şey var. Ben onu öyle görünce dikkatimi çekti, sordum. O Osmanlı torunu olduğunu orada öğrenmiş oldum bu dua eden kişinin de. Tabii ecdadımız oralara gittiği zaman böyle bir şey yapıyor. Özellikle şu da hiç unutmuyorum. Lamnu bölgesiydi bildiğim kadarıyla. 200 civarında ev yapıyoruz. Yaptığımız evlerin bir bölgesinde bir yer var, bize ev yaptırmıyor. Araştırdık arkasında ne var, nedir, ne değildir diye. Batılı belirli şeylerin oraya gelip Portekiz özellikle sivil toplum örgütlerinin onlara ücret karşılığında sakın ha onlara yaptırmayın, bizim onlarla davamız var dediğini öğrendik. Sonradan araştırdık neymiş bizimle davaları.
Zamanında Osmanlı o gemilerini gönderdiğinde işte o koy, Lamnu denilen o koyda Portekizleri denize dökmüş bizim ecdadımız. Yani onların hakimiyetine son vermiş ve Açelileri bağımsızlığına kavuşturmuş. İşte onların taraftarı olmaya çalışan 3-5 kandırdıkları kişi daha sonradan onlar da ilhak oldular zaten, kabul ettiler. Ama böyle bir hikayeyi de orada görmüş olduk maalesef.